الحمد <سؤال> لله رب العالمين الرحمن الرحيم Excuse me sir, do you speak English? Of course, how can I help you? Mister, what's this sound? Ah, this is Quran, our holy book. Hmm, it sounds mysterious. So, what's the meaning of these? Ben nasıl olur da en çok okunan Fatiha suresinin bile anlamını bilmiyorum derim şimdi. Birinden bunu hemen öğrenmeliyim. Affedersiniz, şu anda okunan ayetlerde ne anlatılıyor acaba biliyor musunuz? Pardon, siz biliyor musunuz okunan ayetlerin anlamını? Elham bu. Lütfen, lütfen. Fatiha'nın anlamını bilen yok mu? Bir bilen, bir bilen söylesin bana. Nasıl olur da hayatımı bilime adayıp bunca kitap okumuşken, bir kez olsun Yaradan'ın bana mesajı olan Kur'an-ı Kerim'i anlamak için okumam. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamdin, övme ve övülmenin her türlüsü, alemlerin tek Rabbi olan Allah'adır. O, Rahmandır. Dünyada bütün yaratıklara bol merhamet edendir. Onlar, Kur'an'ın söyledikleri üzerinde düşünmezler mi? Yoksa kalplerinin üzerinde kilitler mi var?